Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 25 Eylül Pazar Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, günün açılış programı Adana'da saatler 12.30'u gösterirken, yani bayağı öğlenleyin desek yeridir. 9 koşulu bir program var arkadaşlar. Hemen İstanbul'da da bugün çok çok önemli koşuların yer almış olduğu bir program var. Her iki programımızda yayında gün içerisinde bir Amerika yarışımız da olacak. Bunu da sizlere yayınlatmaya çalışacağım bir program arkadaşlar. Ama tabii ki önceliğimiz Adana'da. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen programımızın açılışını yapalım arkadaşlar. Birinci koşu saatler 12.30'u gösterirken şartlı 3 aprantilere mahsus 4 ve yukarı Arapların 1800 metre çim koşusuyla ilk startımızı verelim ve 10 safkanı da yer almış olduğu koşuda 2 nolu Şeker Sultan'la başlayacağım. Bu İzbatur'un güzel temsilcisi Mehmet Kıyak mıydı? Bu kıyakçı bir kardeşimiz ama evet, Mehmet Kıyak'la start alacak olan bu safkan son üçüncülüğü oldukça tatminkar olan bir isim. Ben biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Tabii ki aynı koşunun ikinciliğini elde eden 3 nolu Acabi, bu Berso temsilcisi Nizamettin Demir'le bana göre en sert rakip konumunda. 2 ve 3 nolu safkanlar diğer rakiplerine oranla biraz daha ön plana çıkan isimler ama tabii ki sürpriz arayanlar veya bayağı genişletmek isteyenlere de 7 nolu Ömer'in My Heart ve 9 nolu Güçlü BF'sini de ilave edebilirler arkadaşlar. Önce 2-3, daha sonra 7 ve 9 nolu safkanlar. Günün ikinci koşusu Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı ve buraya baktığınız zaman 11 safkanın da yer almış olduğu koşuda 7 nolu Proventus, bir Euros temsilcisi Mehmet Akyavuz'un start alacak olan safkan güzel bir form yakaladı. İstikrarlı ve güzel artan formuyla burada bir aylı ön plana çıkan isim. 3 nolu Dark Destiny, bir Marsevele temsilcisi İşman çizikle start alan safkan da ilk yarışında ikinci, ikinci yarışındaki dördüncülüğüyle her geçen gün daha iyi duruma gelen safkan yine iyi hazırlıklarıyla ön plana çıkanlar arasında ve son olarak da 10 nolu Medit Gray, bir General Quartes temsilcisi Mehmet Keskin'le start alan safkan da yarış hayatına güzel bir ikincilikle başlayıp artan nefes ve kondisyona bugün bir hayli ön plana çıkan bir diğer tay. 7, 3, 10, 3 safkan benim bu koşudaki sıralama. Günün 3. koşusu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan şartlı 3-3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre kum yarışına girdik ve 10 safkanda yer almış oldu koşuda. 2 nolu Provider bir hakim temsilcisi Muhammed Özdemir'le start alan safkan sezona 2000'cilikle başladı. Son yarışında 8.liği bence hiç aldatmasın safkanın. Genel durumu oldukça iyi gözüküyor. 1 nolu Dara Bismara, bir Taliban temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alan safkan da en azından birkaç yarış tabela dışı kaldı ama son yarışındaki üçüncülüğüyle artan bir form grafiği yakalayan bu isim ön planda. 5 nolu Tulu Hanım, bu Maximus Dream temsilcisi Ercan Çankaya startlıyor. Yine güzel bir form yakalayan bir isim. 8 nolu Anadolu Edası Mendil temsilcisi Mehmet Salih Çelik de yine bugünün iddialı ve şanslı gözükenler arasında. Son olarak da 9 nolu ve Sina Van der Waals temsilcisi Mücahit Bayır'la yine iyi hazırlıklarıyla Bugün ön plana çıkan isimler arasında. 2, 1, 5, 8, 9 bu koşudaki sıralama. Günün dördüncü koşusu handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1300 metre çim koşusu ve 10 safkanın da yer almış olduğu koşuda 9 nolu Dilber Fırtınası ile başlayan bu Doğan Gün temsilcisi Emrah Sincan'la son iki yarışını arka arkaya ikinciliklerle tamamlayan bu isim burada bir hayli ön plana çıkan tay oldu. Daha sonra 10 nolu Moana bir DH temsilcisi Mücahit Bayır'la start alan safkan'da yine bu aralar güzel bir form yakalayan bir isim ve sevdiği mesafede start alıyor. 6 nolu Berk Timur bu turbo temsilcisi Kadir Demirel'le start alıyor. Yine güzel formuyla ve iyi çalışmalara sahip. 3 nolu Sapadere bir aya bakan temsilcisi İşman Çizik'le ağır kilosuna rağmen son iki yarışı arka arkaya kazanan güzel bir form grafiği çizen bir isim. Ve son olarak da 5 nolu Hayırlı Kız bugün kendine çok uygun rakipler arasında Fatih Rüstem Bebek'le kazanması gereken diğer isim. 9-10, 6-3-5 bu koşudaki sıralama. Günün 5. koşusu şartlı 19-3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre çim koşusu ve buraya baktığımız zaman 12 safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben 11 nolu Fast One ve Fast Famous temsilcisi Mehmet Keskin'le start alan safkan bu aralar güzel bir form yakaladı. Son üçüncülüğünü çok çok beğendim bu safkan. İyi hazırlık durumuyla bugün kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm bir safkan oldu. Ben de bugün banko olarak önereceğim bu 11 nolu Fast One'ı Mehmet Keskin de iyi durumu ile. Günün 6. koşusuna geldiğimizde Konya Ereğli Belediye Başkanlığı koşusu bir kupalı yarış kısa vade 8, 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre çim koşusu ve 8 safkanın da yer almış olduğu koşuda 2 nolu Golden Roller bu Duty Free temsilcisi İşman Çizik'le güzel performansıyla iyi çalışmalarıyla biraz da olsa ön planda. 8 nolu Pür Dikkat bu Victor Galop temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yine çok güzel bir form yakaladı. Son 4 yarışta 2 tane birincilik çıkaran ve 2 tabelası olan bu safkan. Bir de bir nolu Demir Kurt. Bir Duty Free'nin diğer temsilcisi Emrah Sincan'la start alacak olan safkan'da yine bugün kendine uygun rakipler arasında ve sevdiği mesafede şans verdiğim diğer isim. 2-8-1 bu koşudaki önerdiğim isimler. Günün 7. koşusu şartlı 3 dişilere ait 4 yaşlı Arapların 2000 metre çim koşusu. 8-9'un ekili olduğu 11 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 3 nolu Lemis bu turbo temsilcisi Mahsun Turan'la start alan safkan bugün kendine çok çok uygun rakipler arasında ve güzel bir formuyla bugün kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Ben de bu safkanı sizlere ikinci banko olarak önereceğim. 3 nolu Lemis'i Mahsun Turan'la. Geldik günün 8. koşusuna. Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışına ve buraya baktığım zaman 11 safkanın da yer almış olduğu koşuda biraz fazla at yazmakta fayda var. Çünkü bayağı safkanların geliri var bu ayak için. Öncelik bir nolu Didi Ruba'ya vereceğim. Bu General Koyar temsilcisi Mertcan Çelik'le start oluyor. Evet, bugün Mertcan Çelik Adana'da, tabii bilmiyorum eğer rapor almadıysa Adana'da binecek. Ve bu safkan ilk yarışındaki güzel üçüncülüğü oldukça göz doldurdu ve güzel çalışmalarıyla bugün bir ayrı kazanmaya yakın gördüm 1 nolu Didi Ruba'yı. 8 nolu Glowman bir Avropa temsilcisi Emrah Sincan'la start alan safkan'da yine bir üçüncülük ve ikincilikle oldukça güzel bir giriş yapan bu safkan hazırlık olarak da iyi olunca bugün yine kazanırda gözüken isimler arasında Altınoğlu Sauron bir Mendip temsilcisi Nizamettin Demir'le grubun tecrübeli ismi ve iyi hazırlıklara sahip bir diğer tay 4 nolu Mehmet Reis bir Rampoldi temsilcisi Velat Demir'le start alan safkan'da bir dördüncülük, üçüncülük yaptı ama bir 3 aylık ara olması güzel çalışmalarıyla bu yarışa tekrar katılacak olan safkan da yine iddialı gözüküyor. Son olarak da 3 nolu Kolyos bir Son of Sun temsilcisi Mehmet Akyavuz'da yine grubun tecrübeli ismi en azından bugün içinde bu grup içerisinde yazılabilecek safkanlar arasında. 1, 8, 6, 4, 3 bu koşu için önereceğim isim. Günün son koşusunda handikap 16, 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre çim koşusu ve 12 safkanda yer almış olduğu koşuda 9 nolu Yıldırım Hanım. Yıldırım Bey temsilcisi Serkan Yıldız da benim biraz daha kazanıra yakın gördüğüm isim. 6 nolu Ice-T bir Nativan temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan'da yine istikrarlı ve formda gözüken bir safkan. Çalışmaları da bir hayli iyi gözüküyor. 5 nolu Endless Seas bir Invincible Sun temsilcisi Mehmet Keskin'le start alan safkan'da yine iyi görüntüde olan bir safkan. Bence bu grupta yazılabilir bir isim oldu. 9, 6, 5 bu 3 safkan diğer rakiplerine oranla ön plana çıkan isimler ama eğer bir safkanı ilave etme gereği duyanlar için de bence artan bir formuyla bugün 2 nolu Semih Bey'den de güzel bir yarış bekliyorum. O yüzden öncelik 9, 6, 5 daha sonra 2 olacak. Hemen şablonumuzu göstereyim arkadaşlar. Şablonumuzu bu şekilde bırakıyorum. Sizler de notunuzu alırsınız arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Teknolojisiyle bembeyaz dişlere sahip olmak mümkün.